Dişi kedi kamyon şoförüne küçük bir yavru getirdi. Adam büyük bir şaşkınlık yaşamıştı. Fakat sebebini anladığında gözyaşlarını tutamayacaktı. Rusya'da küçük bir kasabada yaşayan Anton Mihailoviç hayatının aşkını bulmuş ve onunla evlenmişti. Ne yazık ki işler istediği gibi gitmedi. Bir yıl sonra eşi tarafından terk edildi. Büyük bir hayal kırıklığı yaşayan adam depresyona girmişti. Kasabada daha fazla kalmak istemiyor, bu kötü anılarından kaçarak herkesten, her şeyden kurtulmak istiyordu. Bunun için tam da aradığı işi buldu. Şoförlük yaparak sürekli yollarda olacak ve problemlerinden uzaklaşacaktı. Kamyonu artık onun hem işi hem evi olmuştu. Büyük ormanların içinden geçiyor, harika manzaralara şahitlik ediyor, dinlenmek için yol kenarına park edip uyuyordu. Yine böyle bir gün Vladivostok yakınlarında aracını kenara çekmişti. Aşağı indiğinde ağaçların arasından gelen tuhaf bir sesle irkildi. Merak edip sesleri takip ettiğinde bir kedi yavrusuyla karşılaştı. Annesi ya ölmüş ya da onu terk etmiş, açlıktan bitkin düşmüştü. Bu ufaklık orada tek başına hayatta kalamazdı. Onu oradan kurtarmaktan başka bir çaresi yoktu. Ancak verdiği bu kararın ona neler getireceğinden o an habersizdi. İlk şoku yavruyu alıp veterinere götürdüğünde yaşadı. Bu bir kedi değil, yırtıcı bir vaşak yavrusuydu. Yetersiz beslenmeden dolayı son derece zayıftı. Hayatta kalabilmesi için çok iyi beslenmesi gerekiyordu. Adam doğaya salınmaya hazır hale gelene kadar ona bakmak üzere bu hayvanı yanında götürmeye karar verdi. Zamanla aralarında bir bağ oluşmaya başlamıştı. Ona bir isim bile vermişti Anton. Milenya adını verdiği bu vaşakla oyun oynuyor, yola çıktıklarında ise hayvan sakince oturarak yolu izliyor ve müzik eşliğinde uyuyordu. Günler geçtikçe hayvan güçlenmeye ve gözle görülür şekilde büyümeye başladı. Doğaya geri dönme vakti gelmişti. Anton onu kamyondan indiriyor, Milenya ise tuvalet ihtiyacını karşılayıp tekrar kamyona geri binmeye çalışıyordu. Bu hayata alışmıştı ve görünüşe göre gitmeye hiç niyeti yoktu. Adam da ona o kadar bağlanmıştı ki, vahşi bir hayvan olmasına rağmen evcil bir kedi gibi ona yol arkadaşlığı eden, yalnızlığına ilaç gibi gelen bu vaşaktan ayrılmak istemedi. Fakat bir gün öyle bir şey olacaktı ki, duyanlar hayretler içinde kalacaktı. İkili tam on yedi yıl boyunca hiç ayrılmadan bir arada yaşadı. Vaşakların ortalama ömrü on beş yirmi yıl arasıdır. Milenya artık yaşlanmış, yavaş yavaş ömrünün sonuna geliyordu. Mecbur kalmadıkça kamyondan inmez olmuştu. Anton dostunun bu durumuna çok üzülüyor, onsuz bir hayatı hayal bile edemiyordu. Ama kader ağlarını örmeye çoktan başlamıştı.
Bir gün yine yol kenarında dinlenmek üzere durdukları sırada Milenya ilk kez Anton'un izni olmadan kamyondan atlayıp ormana doğru koşarak gözden kayboldu. Bazen hayvanlar öleceklerini anladıklarında sahiplerinden kaçar ve ıssız bir yere giderek orada ölümü beklerler. Milenya'nın da bu sebeple kaçtığını düşünen adam yine de onu bırakıp gidemedi. Ancak bu kaçışın sebebini daha sonra anlayacaktı. Yaklaşık bir saat orada bekledikten sonra gördüğü manzara karşısında hayretler içinde kalmıştı. Milenya ağzında bir kedi yavrusuyla geri dönmüştü. Bu yavru da tıpkı Anton'un Milenya'yı ilk bulduğu günkü gibi oldukça zayıf ve yardıma muhtaç bir haldeydi. Adam onu da iyileştirmek üzere yanlarına aldı. Ne yazık ki bu olaydan birkaç gün sonra Milenya hayatını kaybetti. Anton onun o gün neden ormana kaçıp ağzında bu minik kediyle döndüğünü şimdi anlamış ve gözyaşlarına boğulmuştu. Hayvan öleceğini hissetmiş, o gittikten sonra onu kurtaran dostunun yalnız kalmasına razı olmayarak bu yavruyu ona yeni bir arkadaş ve emanet olarak bırakmıştı.